Paradise Yazılım kanalından hepinize merhaba. Bu videomda Windows 11'de Microsoft hesabı kaldırma işlemini sizlerle paylaşıyor olacağım. Hazırsanız videomuza geçelim. İlk olarak ayarlara giriş yapmamız gerekiyor. Bunun için görev çubuğundaki başlat simgesine bir kez tıklıyoruz. Daha sonrasında sağ üstteki ayarlara giriş yapıyoruz. Açılan pencerede solda hesaplara giriş yapıp burada ise aile ve diğer kullanıcılara giriş yapmamız gerekiyor. İşlemleri yapacağımız sayfa burası. Şu anda benim kullanıcımda Microsoft hesabı girili. Bizler bu Microsoft hesabından kurtulmak için bu kullanıcıyı tamamen silmemiz gerekiyor. Bunun için ise diğer kullanıcılar kısmından yeni bir kullanıcı hesabı ekleyip yeni bir yerel hesap oluşturup oluşturduğumuz yerel hesabı yönetici hesabı yapıp daha sonrasında o hesaba giriş yapıp şu anki açık olan oturumumuzu, yani Microsoft hesabımız bulunan kullanıcıyı silmemiz gerekiyor. Yapacaklarımız bu şekilde. Şimdi işlemlere geçelim. İlk olarak dediğim gibi yeni bir yerel hesap oluşturmamız gerekiyor. Hesap ekleyin kısmına giriş yapıp bu kişi nasıl oturum açacak diyor. Yine aynı şekilde bizden yeni hesap oluştururken Microsoft hesabı oluşturmamızı istiyor. Bu kişinin oturum açma bilgilerine sahip değilim diyeceğiz. Daha sonrasındaki adımda ise aşağıda Microsoft hesabı olmayan bir kullanıcı ekleyin diyeceğiz. Burada bu bilgisayarı kim kullanacak diyor. Yeni oluşturacağımız hesabın kullanıcı adını buraya yazıyoruz. User olarak oluşturacağım ben. Güvenli hale getirin diyor. Burada dilerseniz de yeni açacağınız hesaba parola ekleyebilirsiniz. Burada hesap diyorum fakat bu kesinlikle Microsoft hesabı değil. Normal Windows 11'de yerel bir hesap oluşturduk. Görmüş olduğunuz gibi. Benim daha önceden Paradise Yazılım adında bir hesabım vardı. Ben sizlere hesap açma adımlarını göstermek için yeni bir hesap daha oluşturdum. Fakat bunun üzerinde herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Ben kendi hesabımla ilgili devam edeceğim. Burada iki farklı hesap var. Sol üstte de benim Hotmail'imin yazdığı Microsoft hesabı mevcut. Yani benim şu anda bilgisayarımda 3 farklı kullanıcı, 3 farklı oturum var diyebiliriz. Şimdi burada yapmamız gereken dediğim gibi kullanacağınız hesabı yeni oluşturduğunuz hesaba bir kez tıklayıp hesap türünü değiştir deyip burada yönetici olarak değiştirin. Eğer yönetici olarak değiştirmezseniz, yani hesabı yönetici yapmazsanız o hesaba giriş yapıp şu anki silmek istediğiniz hesabı silemiyorsunuz. Yönetici yapmak çok önemli. Şimdi hesabı yönetici yaptık. Aşağıdaki başlat simgesine sağ tıklayıp oturumu kapat diyerek yeni oluşturduğunuz hesaba giriş yapıp oradan işlemlere devam edin. Ben de hemen hesap değişikliği yapacağım.
Evet arkadaşlar, ekran kaydında olduğum için diğer hesaptan bu hesaba geçerken yaptığımız işlemleri sizlerle paylaşamıyorum maalesef. Fakat yeni bir kullanıcı oluşturduğunuz için karşınıza birkaç yapılandırma ayarı çıktı. Sizler onları ileri ileri diyerek geçtiniz ve yeni oturumunuzu, yeni hesabınızı yerel hesap olarak oluşturdunuz. Şimdi oluşturduğumuz yerel hesapta Microsoft hesabımızı sileceğiz. Nasıl yapacağız? Yine aynı şekilde ayarlara giriş yapacağız. Hesaplar, burada ise aile ve diğer kullanıcılar diyeceğiz. Ne demiştik burada? Şimdi görmüş olduğunuz gibi az önce burada Paradise yazılım yazıyordu. Az önce burada görüntülenen, burada yazan hesaba giriş yaptım. O yüzden burada Paradise yazılım yazmıyor. Şu anda ben Paradise yazılım kullanıcısındayım. Burada yapmam gereken işlem çok basit. Microsoft hesabı bulunan hesabımızı bir kez tıklıyorum. Hesap ve veriler kısmında kaldır butonuna basacağım. Burada bize bir uyarı veriyor. Hesap ve veriler silinsin mi diyor. Maalesef Microsoft hesabımızla birlikte masa üstündeki öğeler, indirilenler, belgeler, fotoğraf, müzik, kullanıcı hesabımızda gördüğünüz her şey silinecek. Bunun bilincinde olun arkadaşlar. Dilerseniz silmeden önce yedeklerinizi alın. Aksi takdirde tüm verilerinizi, tüm dosyalarınız silinecek arkadaşlar. Burada hesabı ve verileri sil diyeceğim ben. Görmüş olduğunuz gibi hesabımız tamamen ortadan kalktı. Videoda hesap açma adımlarını göstermek için oluşturduğum hesap da burada duruyor. Bu da bomboş bir hesap. Bunu da hemen silebiliriz. Eğer bilgisayarınızda Home Single sürümü kuruluysa format sırasında zorunlu olarak Microsoft hesabı girdiniz. Fakat bu işlemler ile Microsoft hesabınızı silip tekrar yerel hesap kullanabilirsiniz. İşlemler bu kadar da umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.